4 Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü'nde özel atı öğrencileriyle Liberty Fabay Hotel çalışanları, Fethiye Hayvanseverler Dayanışma ve Yardımlaşma Grubu kurucusu Selda Korhan ve Fethiye Belediyesi Hayvan Hakları Komisyonu Başkanı Veli Pabuççu beraberinde sokak hayvanları ile Fethiye Belediyesi Geçici Hayvan Bakım Merkezi'ne mama desteğinde bulundular. Özel atı öğrencileri harçlıklarından arttırdıkları paralar ile can dostlara mama alarak herkese örnek oldu.
Çatalarık'taki 4-5 noktamıza gideceğiz. Hepsine yeterli mamayı getirdiler. Ben hem kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bir de küçücük bir mesaj vermek istiyorum. Dünya hepimize yeter. Sadece insanlar için değil. Ben şahsım adına söylüyorum. Anneler günü, babalar günü, sevgililer günü, hayvanlar günü tek bir gün değil. Ben bunu kabul etmiyorum. Bu sadece sembolik olarak hatırlatma babında 365 gün can dostlarımızın yanında olmalıyız. Yapacağımız tek şey bir kap su, bir kap mama ve hepsinin elini başlarını okşamak, bir sevgi vermek onlara. Dediğimiz gibi dünya hepimize yeter. Ben bu arada Cengiz arkadaşımızı çağırmak istiyorum. Bugün besleme yapacağımız ve bizi göstereceğiniz her noktaya kendisi düzenli olarak eşiyle ve oğluyla birlikte hep gelip bu mamalıkları doldurur. Bugün Liberty Fabay Otel olarak bunu yapacağız. Ben yine kendisine de çok teşekkür ediyorum. Yıllardır düzenli olarak bunu yaptığı için. Tekrar Liberty ve Fabay Otel'e hem bugüne kadar hem bugün hem de bundan sonraki destekleriniz için toptan bir teşekkür etmek istiyorum. Hayat hepimize, dünya hepimize yeter. Lütfen arkadaşlar satın almayın, sahiplenin. Çünkü bizim bu mamaları dağıttığımız yerler hep terk edilmiş can dostlarımızın yaşadığı yerler. Zaten görürsünüz daha önceki projelerimizde de kulübeler koymuştuk. Sahip satın alınıyor, biraz büyüyorlar, hevesleri kaçıyor, hepsi böyle dağlara atılıyor ve hastalıktan ölüyorlar. O yüzden ne diyoruz? Satın almayın, sahiplenin. Barınaklarımız ve sokaklarımız can dostlarımızla dolu. Bir tanesinin hayatına dokunmak dünyadaki en büyük mutluluk. Bugün 4 Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü olduğu için bunu tekrar bir lanse etmek istedik, bir farkındalık yaratmak istedik, örnek alınsın istedik.
Böyle projeyi tabii ki böyle bir günde yapmak bizim için çok onur verici. Çok mutluyuz burada olduğumuz için. 4 bugünün önemi için, yani hayvanlar için buradayız bugün. Böyle yerlerde, hayvanları yalnız kaldığı yerlerde, aç olduğu yerlerde onlara yardım edebilmek için buradayız. Tek istediğimiz, dediğim gibi hepimiz aynı dünyayı yaşıyoruz, aynı dünyayı paylaşıyoruz. Hep beraber mutlu olursak, hep beraber hayvan sevgisini herkese de aşıyabilirsek çok mutlu olacağım. Böyle bir günde burada olduğumuz için çok mutluyuz. Liberty Fabay adına buradayız.
4 Ekim Hayvanları Koruma ve Bilinçlendirme Günü olarak biz adlandırıyoruz. Hayvanlar bizim böyle dili olmayan sessiz küçük dostlarımız aslında. Onlar konuşamıyor olabilir ama bu sevgi akışını, duyguları, üzüntüleri bizlerden daha çok hissedebiliyor. Bunu tüm dünyaya aslında biz bu şekilde öğretmek istiyoruz.
Maalesef işte şunu düşünmek lazım. 4 Ekim Hayvanları Koruma Günü. Neden Hayvanları Koruma Günü? Neden böyle bir boşluk var? Aslında bunu bir sorgulamak gerekiyor bence. Bizler elimizden geldiğince hem grubumuz adına hem kendimiz adına hayvanlara destek olmayı çok istiyoruz. Böyle bir projede de bizler de yer aldığımız için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz bizi kabul ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Ve hayvanlara da gerçekten bu anlamda elimizden geldiğince tüm herkes adına bu kampanyaları arttırmalıyız, desteklerimizi arttırmalıyız diye düşünüyorum.